Arkadaşlar merhaba. İki tane 100'e katla kazıyacağız. 25, 31, 28, 13 ve 14. 49, 27, 38, 39, 41, 11, 48, 16, 46, 1, 45 ve 26. İlk kart boş. 1, 22, 45, 19 ve 46. 9, 23, 25, 12, 13, 41, 31, 49, 44, 14, 30, 15. Bu da mı boş? Ne bekliyoruz ki? Evet. Bir tane 50'ye katla, bir tane de süper altınımız var. Bakalım onları da kazıyalım. Bunlarda bir şey var mı? 8, 17, 21, 44, 48. 47, 22, 28, 32, 29, 35, 9, 14, 36, 37, 1, 13. Evet, bir 50 lira çıktı. Bir 50 lira daha çıktı. Bundan 100 lira çıktı. Allah'tan çıktı bundan. Bakalım. Eski süper altın. 250, 500, 4 milyon. 40 bin, 5 bin, 1000. Altısı da ayrı. 50, 7'si de ayrı. İki tane bir 5000 var sadece. 2 de 500 var. Evet, süper altın. Boş. Sadece şuradan bir 100 lira bulduk arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.